Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Abdullah Sipahi. Bu videomda sizlere son zamanlarda su aramacılığında sıkça isminden bahsedilen P Q W T S beş yüz cihazından bahsedeceğim. Bu konu hakkındaki görüşlerimi aktaracağım. Ee, bu videoyu çekmemdeki, e, amaç şudur. Ee, bazı meslektaşlarım veya su aramaya meraklı bazı insanlar, daha doğrusu su aratmayı düşünen bazı kişilerin bu cihaz hakkında bana sıkça sorular sorması. Ee, bundan dolayı da ben yani tek seferde bir video çekeyim. Herkese tek tek açıklama yapmakla uğraşmayayım. Ee, soru sorulduğu zaman al video burada, bu videoyu izle diyebileyim diye bu videoyu çekiyorum. Aynı zamanda da internetten araştırma, e, içinde olan arkadaşlar, e, yardımcı olabilmek açısından, e, böyle bir video çekmeye karar verdim. Şimdi arkadaşlar anlatmadan önce, bunu anlatmadan önce şunu bilelim. Jeofizik yöntemler temelde ikiye ayrılır. Birincisi aktif kaynaklı yöntemler, ikincisi pasif kaynaklı yöntemler. Aktif kaynaklı yöntemlerde yere bir müdahalede bulunursunuz ve yerin buna karşı tepkisini ölçersiniz. Pasif kaynaklı yöntemlerde de yere herhangi bir müdahalede bulunmadan doğrudan, e, yerin, e, çeşitli şeylerini ölçersiniz, e, parametrelerini ölçersiniz. Örnek veriyorum, elektrik özdirenç yöntemi ister D E S olsun, ister çok elektrotlu rezistifte olsun. Nedir bu? Yere iki noktadan akım verip diğer iki noktadan gerilim farkı ölçülür. E, sismikte de ne yapılır? Yere işte ağırlık düşürülür, balyozla vurulur veya vibroyla, e, yere bir, e, titreşim, e, oluşturulur. Yere bu titreşim verilir. Jeofonlarla da, e, geri gelen şeyler, dalgalar kaydedilir. Pasif kaynaklı yöntemlerde nedir? Örnek veriyorum, gravite gibi cihaza, yani yere herhangi bir müdahalede bulunmadan cihazı gidip arazide herhangi bir yere, bir yere koyarsınız. O noktadaki yerin, e, yer çekimi ivmesini ölçersiniz ya da manyetik yöntemde bir hat boyunca ya da bir ister bir noktada da olabilir ya da bir karalaj yaptığınız bir alan içinde yerin manyetik alanının değiş-, değişimini ölçersiniz. Veya işte S P etütleri vardır. Bu da aslında bir elektrik yöntem olarak geçer ama yere akım vermeden direkt doğrudan, e, potansiyel farkı, e, ölçme esasına dayanan bir yöntemdir. Şimdi, e, bu tür cihazlar insanlar niye merak sardı? Amaç belli. Yani niye merak sarıldığı belli. Çünkü, e, gerek bizim meslektaşlarımızın başarı, başarısız olduğu etütler, e, gerekse de bu başarısız etütler karşısında mağdur olan insanların bir arayış içinde olması. Şimdi piyasada en yaygın olarak kullanılan, su aramacılığında en yaygın olarak kullanılan yöntem de elektrik öz direnç yöntemi. Hatta teknikle sık kullanılan teknik, belki bin kişi kullanıyordur Türkiye'de. D E S tekniği, düşey elektrik sondaj tekniği. Şimdi bununla başarılı olanlar da var, başarısız olanlar da var. Ama insanlar artık diyor ki ya ben bu ölçümü daha önce yaptırdım. Adam bana su yok dedi. Su çıktı, su var dedi, su çıkmadı. Ben bu yönteme güvenmiyorum. Bu cihaza geleceksen gelme, bana başka bir cihazın varsa onunla gel diyor. Ee, tabii hal böyle olunca insanlar da yeni bir arayış içine giriyor. Tabii yeni bir arayış içine girince artık teknoloji falan da gelişmiş ya. Böyle biraz daha gösterişli bir şeyler olması gerekiyor. İşte böyle ee, dokunmatik ekran, renkli ekranlı cihazlar, işte bir kutular, mutular, böyle değişik şeyler falan. Ee, insanların hani gözünü boyaması gerekiyor ama içine baktığınız, açıp baktığınız zaman fıs olduğunu zaten anlayacaksınız. Bunun da gerekçesini şimdi söyleyeceğim. Şimdi e, alıcı şey e, aktif ve pasif kaynaklı jeofizik yöntemler dedik ya, aktif kaynaklı jeofizik yöntemlerde bir alıcı olur, bir verici olur. Yani temel mantık budur. Yere bir şey verirsiniz, karşılığında da bir şey alırsınız. Çok özet geçiyorum, çok detaya inmiyorum. Pasif kaynaklı yöntemlerde de bir alıcı olur. Başka bir şey olmaz. Şimdi baktığımız zaman mesela şöyle bir tanıtım videosu çekmişler. YouTube'dan bunu da size göstereyim.
Hunan is a method of electrical prospecting.
Sesini kapatalım. Sese gerek yok. Bakın şimdi. Şimdi adamlar araziye geliyor vatandaş. Biraz geçelim. Kutuyu açıyor. Evet. Bir şerit metre çekiyorlar. Genelde bunu ben hani baktım elli metrelik bir şerit metre çekiyorlar. Ondan sonra cihaza bağlı iki tane elektrot diyebileceğimiz bir şey var. Ekipman var. Bunu e, birincisini sıfır, ikincisini de on metreye yerleştiriyorlar. Bakın böyle güya hatlar atıyorlar. Cihazı açıyorlar bilmem ne. Hep bunlar göz boyama. Bakın buradan da derinliğini seçiyorlar güya beyefendiler. İşte yüz elli metreyi mi araştıracağız? üç yüz metreyi mi, beş yüz metreyi mi? Oradan üç yüz diyor. Güya üç yüz metreyi araştıracak bakın. Gibi geçiyorum burayı. Ellerinde iki tane şey. Bunlar güya kalibre ediyorlar. Ondan sonra geçelim. Birincisini sıfıra, ikincisini onuncu metreye koyuyorlar. Ee, kayıt diyor. Böyle sayılar maylar yazıyor. Böyle işte bir göz boyama bunların hepsi.
Ondan sonra birincisi sıfır, ikincisi onuncu metredeydi ya, birer metre kayıyorlar. Güya şu an beşinci metreye ölçtüler. Uygulamasına baktığınız zaman S P yönteminden hiçbir farkı yok. S P'de de bu yapılıyor. Ama bir noktada bir tane datamız oluyor. Yani yere herhangi bir müdahaleden bulunuyorsunuz. Hayır. Bir akım mı veriyorsunuz? Akım verseniz hani iki tane sizin şeyiniz var. Ee, bir tane yerden akım verecek haliniz yok. Akım vermeniz için bir artı bir eksi olacak. Yok. Ee, sismik deseniz sismik değil. Gravite deseniz gravite değil. Manyetik deseniz değil. Elektromanyetik bir alan oluşturacağınız herhangi bir ekipman yok. Ee, şöyle tekrar şey yapayım. Yani böyle aynı S P gibi bakın. S P'yi bilenler kaydıra kaydıra gidersiniz. S P'de yalnız ne olur? Ee, duraylılığı iyi sağlamak açısından böyle e, çelik çubuk, bakır çubuk, kurşun çubuk falan yerine e, kurşun kurşun klorür jel fincanlar veya bakır sülfat. E, bakır bakır sülfat fincanlar kullanılır. Elinize de bir avometre alırsınız, yaparsınız. Şimdi daha sonra bu arkadaşlar ne yapıyor? Böyle bir grafikler falan. Bunlar hep dediğimiz gibi. O işte bir sürü grafik. Profil diyorsunuz. Profili çıkartıyor. Ekliyorsunuz. Ekliyor, ekliyor. Sonuç olarak yani şey daha yani genişletiyor herhalde. Ee, bir grafik çıkıyor işte ne bileyim işte renkler var. Mavi, kırmızı, yeşil, beyaz, bir sürü şey. Burada da derinlik veriyor güya. Böyle işte bir göz boyamadan başka bir şey değil. Yani dediğim gibi yöntemler belli zaten jeofizikte. Yeni bir yöntem <laughs> yapacak haliniz zaten yok. Zaten öyle bir şey olsa yani e, fiziğin kuralları belli. Yeni bir yöntem zaten yapılmaz. E, en fazla farklı bir teknik geliştirilebilir. Data toplama tekniği. E biz, biz zaten bunu e, S P'de yapıyoruz. Ha, bu arada cihazın fiyatı da bakın burada ben e, baktım. K D V dahil otuz üç bin civarı bir fiyatı var. Şimdi e, birincisi elli metrelik bir hat geçtiler. Seçenekler vardı. yüz elli, üç yüz, beş yüz. Diyelim ben beş yüz metre seçtim. Ben elli metrelik bir hat açacağım. beş yüz metre derinliği göreceğim. Böyle bir dünya yok arkadaşlar zaten. İkincisi, eğer S P yapacaksanız ki dediğimiz gibi uygulaması S P'nin aynısı. Bir kere şu mantığı şuradan şey yapın ya. İki tane yere şey e, elektrot yerleştiriyorsunuz. İki tane elektrot yerleştirir ben ölçersem bir tane şey ölçerim. Altta yazıyor az önce, oradan gözükmüyordur muhtemelen. İşte otuz yedinci data, otuz sekizinci data, kırkıncı ka-, kaç tane data kaydedeceğim? Yani konumları belli bunun. Yani farklı bir şey yok ki. Hani bunu buraya koysan, ölçsen. Hani bu alıcı olsa farklı bir, bir tane şey ölçer. ölçer. Hani vericisi olsa bunların dersin ki ya ben farklı farklı akımlar verdim, farklı farklı potansiyeller farklı, potansiyel farklar ölçtüm dersin. O da yok. Ee, S P'ye bunu benzetmeye çalışmışlar. Dediğim gibi biraz da uygulama, yani tutması lazım ya bir şeyin piyasada. Tutması için de ne yapmak lazım? Uygulamasının kolay olması lazım. Artı kolay olacak ki bu adamlar bu cihazı satsın. Hem ee, <laughs> işi bilmeyen jeofizikçilere satsın, hem de vatandaş desin ben işte benim bir sürü bahçem var. Ya da bahçem olmasa bile, işte tarlam olmasa bile benim e, ben de öğreneyim, çok basit. Alayım, çıkayım piyasaya, yeni bir iş kapısı düşüncesiyle kapılan insanlara cihazı satmak yani amaç. Başka bir şey değil. Böyle bir şey yapacaksanız ben size söyleyeyim, otuz üç bin lira falan harcamanıza gerek yok. İki tane potansiyel fincan alın. Hatta almanıza da gerek yok. Ee, biraz işi biliyorsanız eğer gidin e, şeyden, hırdavatçıdan iki tane maşon alın onluk. Birer tane de şey, ikişer tane de bunlara tıpa alın. Alt tıpayı altını biraz kesin. E, seramikle kaplatın. E, üstüne de bir delik delin. İçine bir bakır çubuk e, sallandırın. İçine de e, o kabın içine, maşonun içine de e, yine göz taşı olarak bilinen bu e, şeyler var. Bakır sülfat dediğimiz bizim. Yine e, bu nalburlarda falan bulabileceğiniz şeyler var. Bu şekere benzer, mavi şeker gibi bir şeydir. Ondan karıştırın bir suyla, bir çözelti haline getirin. Bunları dökün içine. on metrelik de bir kablo yapın abi. Uçlarına iki tane soket. Elinize alın bir tane yüz iki yüz bin lira, yüz iki yüz liralık iyisinden yani. on liraya da var A V M'de de. Alın, bağlayın, kaydıra kaydıra ölçün. Toplam maliyet ne? bin lira. Yapacaksanız bunu ben size söylüyorum. Böyle bir cihaz almanıza otuz bin lira, otuz üç bin lira para vermenize gerek yok. Ha bunu e, bile bile yapan jeofizikçi meslektaşlarımız da var ne yazık ki. Çünkü biliyor şimdi işin mantığını ama şimdi müşterinin gözüne gidecek, işte farklı bir şey gösterecek. Bak işte farklı bir cihaz bilmem ne falan, dokunmatik ekran tak tak sağda anında gösteriyor. E vatandaş da bilmiyor tabii. Ee, oradan normalde o fincanlarla o az önceki yaptığım, hani anlattığım bin liraya mal edeceğiniz dediğim şey var ya, onunla yapsa para istemiyor, utanıyor. Çünkü vatandaş diyor kardeşim bu ne yaptı ki diyor. İşte iki tane diyor uydurma şey getirdi diyor. Ben bunun nesine para vereceğim diyor. Güvenmiyor bile. Dolayısıyla para da alamıyor. Ama böyle işte olursa göz boyuyor. Vatandaş diyor ki bak adam yeni bir cihaz, yeni bir teknoloji, farklı şeylerle karşıma geldi. Ben diyor en iyisi buna diyor etüt yaptırayım diyor. Yani fazlasıyla parasını veririm diyor. Tabii e, rastgele bir sondaj öner, önermiş oluyor. E, her ne kadar grafik falan olsa da boş yani, öyle bir şey yok. E, mümkün değil yani. Öneriyor. İşte on tanesinden iki tanesi tutuyor. Alıyor oradan yürüyüp gidiyor. <clears throat> Şimdi e, dediğimi bu, bu şekilde bin liraya mal edebilirsiniz. Bir tane de Excel tablosu oluşturursunuz. bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş gibi tablo. E, ölçtüğünüz değerleri, milivolt değerlerini karşısına yazarsınız. Benzer grafikleri siz de çok rahat oluşturabilirsiniz. Excel ücretsiz. Bahsettiğim sistemi kurmakta kablosu, işte o bakırı, e, maşonu, avometresi, göz taşı hepsi dahil. O tabandaki seramiği hepsi dahil bin liraya çok rahat mal edersiniz arkadaşlar. Ee, buraya not almıştım. Söyleyeceğim başka bir şey olursa ekleyeyim diye. Yok, söyleyeceğim başka bir şey de yok arkadaşlar. Ee, tartışmasız yani bir gerçek. Ee, böyle bir şey mümkün değil. Ee, yani elektrik yöntemlerde mesela ne kadar e, hattınız uzun olursa o kadar derine inersiniz. Elektromanyetik yöntemlerde de frekansınız ne kadar düşükse o kadar derinden bilgi alırsınız. Dediğimiz gibi bu ne elektrik yönteme benziyor ne elektromanyetik yönteme benziyor. E, daha doğrusu elektrik yöntemlerden biri olan S P dediğimiz doğal potansiyel yöntemine biraz benziyor. Uygulaması zaten birebir aynı. E, yani üzerine yorum bile yapılmayacak bir konu ama dediğim gibi sık sık sorular geliyordu. Ben de onlara toplu bir cevap olsun diye e, bu videoyu çekiyorum. Çektim. Söyleyeceklerim bu kadar. E, böyle şeylere e, bundan sonra da benzer şeyler e, karşınıza çıkacaktır illaki. Çünkü piyasada her zaman böyle şeyler vardır. Bir boşluk oluyor. İnsan, birileri çıkıyor, boşluğu dolduruyor. E, üç kağıtla. E, var birkaç meslektaşımız da var. Bu cihazdan aldım, gümbür gümbür geliyorum, piyasayı patlatacağım falan. E, çok affedersiniz, o arkadaşlar da avuçlarını yalayacaktır. Bundan yana da hiçbir şüphem yok. E, böyle şeylere de asla itibar etmeyin. E, su aratacağım diye de YouTube'da bir arayış içinde olanlar da bu videoyu belki izliyordur. E, sakın ola sakın böyle şeylere para falan vermeyin arkadaşlar. Bedavadan yapsalar bile e, güvenmeyin. Yani rastgele sondaj yapın, daha mantıklı. Hatta çubukçuya gidin yaptırın, çok daha mantıklı diyeyim. <laughs> Yani ben size. En azından çubukçular gidiyor iki üç tane de bir, yani on tane yapıyor, üç dört tane de bir tutturuyor diyelim. Ee, adamlar sürekli sahada geze geze. Ee, ha onları ben doğru bulduğumdan değil, asla onlara da şey yapıyorum ama yani buna olan tepkimi anlatmak açısından e, çubukçuya yaptırın daha iyi diyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sorularınız olduğu zaman ben zaten numaram var. Her zaman sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın diyorum.